Selam. Kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi beşe girmemize son bir ay kaldı ve bu bir ayda kendimizi nasıl geliştirebiliriz ya da neler yapmak istiyoruz? Bu sene içerisinde yapamadığımız ama iki bin yirmi beşe girmeden de mutlaka yapmak istediğimiz şeyler varsa ya da normal, hani hiç böyle şeyleriniz de yoksa yeni yıla girmeden önce kendimi biraz daha iyi hissetmek, biraz daha bir şeyler yapmış olarak girmek istiyorum diyorsanız neler yapabiliriz? Ben neler yapacağım? Biraz bunlardan bahsedeceğim. O zaman kalemimiz, kağıdımız, notlarımız, bilgisayar, tablet ne alıyorsak onları alalım ve başlayalım. Şimdi öncelikle her gün mutlaka yapmak istediğim bazı şeyler var benim. Bunlardan biri güne esneme hareketleri yaparak başlamak. Uzun süredir yoga yapıyorum. Böyle vücut esnetme üzerine olan videoları yapıyorum ben. Çünkü böyle sabahları böyle esneme videosu yaptığımda kesinlikle böyle daha bir iyi hissediyorum. Yani o yüzden bunu da hedeflerimde birinci numaraya yazdım. Sonra peşine haftada minimum üç gün spor. Kendinize herhangi bir spor dalı çeşidi seçebilirsiniz. Spor salonuna gitmek istemiyor olabilirsiniz ya da sevmiyor olabilirsiniz. YouTube'dan böyle home workout, özellikle ben Lili Sabri'yi çok seviyorum ve uzun yıllardır yapıyorum. Lili Sabri'nin videolarını yapabilirsiniz. Evet, arkadaşım geldi. Ama şimdi yemeğe çıktı. Şimdi o yemekten dönene kadar bu videoyu bitireceğiz arkadaşlar. O yüzden kısa, öz, net anlatmak istiyorum. Zaten siz de muhtemelen hemen bitsin, hani ne yapıyoruz bu ay diyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü ben böyle videoları izlerken hani tam anlat artık oluyorum. O yüzden uzat, yani çok uzat. Tamam, ben ekrana sizin için e, yapabileceğiniz spor kanalları bırakıyorum. Şuraya bir yere. Spor kanalları çeşitleri şeklinde buraya birkaç örnek yazacağım. Siz bunlardan kendinize uygun olduğunu düşündüğünüz ya da farklı farklı deneyerek size uygun olanı bularak hayatınıza sporu ekleyebilirsiniz. Çünkü spor demek dinç bir vücut demek, dinç bir vücut demek, her şeyin daha iyi olması demek. Tamam, o zaman devam edelim. Yine sabah rutinime eklediğim bir şey. Sabah sayfaları yazmak. Bu şöyle oluyor. Bir süre belirliyorsunuz. Mesela beş dakika, on dakika. Genelde bu on beş dakika oluyor. on beş dakikalık bir zamanlayıcı kuruyorsunuz ve on beş dakika boyunca aklınızdan ne geçerse hiç duraksamadan, sansürlemeden onu yazıyorsunuz. Tamamen kafanızı boşaltıyorsunuz. Yani ne düşünce gelirse onu yazıyorsunuz. Bu o kadar güzel bir şey ki. Ben düzenli olarak günlük tutuyorum. Günlük yazmak bana çok iyi geliyor ve günlük şeyi fark ettim. Günlük yazmadığımda sanki bir arkadaşımı özlüyor gibiyim. Aslında orada kendi kendime anlatmış oluyorum olayları. Sabah sayfaları zamanlayıcı kurma şeklinde olmak zorunda da değil. Direkt normal her gün günlük yazabilirsiniz yani. Bunu sabahları yapmak böyle güne daha temiz, berrak. Hani bazı düşünceleriniz çünkü yazarken toparlanıyor. Yazarken bazı şeyleri daha iyi anlayabiliyorsunuz. Hani mesela düşüncelerinizi. Mesela bir olay yaşadınız ve o olayı yazıyorsun. Böyle böyle oldu. Sonra orada bazen bazı parçalar birleşebiliyor yani ve Yazmak gerçekten çok iyi geliyor. Bunu çok sık duyduğunuz eminim ama gerçekten çok güzel bir şey. Yani günlük yazmak, sabah sayfaları. Aslında rutinimde ama yine dediğim gibi buna da bir süredir ara vermiştim ve ona da tekrar başlamak istiyorum. Kitap okuma, e, kitap okuma şeyim inanılmaz azaldı. Ben eskiden çok okuyordum. Şu an kitap okuyamıyorum yani. O yüzden mutlaka her gün, her gün kitap okuyacağım. Yani şimdi kendime yarım saat gibi bir hedef koymak istemiyorum. Çünkü yarım saat hedefe ulaşmakta zorluk çekebilirim. Bir sayfa dahi olsa her gün kitap okuyacağım. Özellikle bitiremediğim bir kitap var. Şurada hatta. Seninle başlamadı. Yani onu bitirmek istiyorum artık. Çünkü kitap elimde süründü. Hani bir yıl falan oldu sanırım. O yüzden her gün bir sayfa dahi olsa kitap okumak. İngilizce çalışmak, özellikle İngilizce konuşma pratiği yapmak. Konuşma pratiğini de ben ChatGPT ile birlikte yapıyorum. Ama diyorum ki ben İngilizce pratik yapmak istiyorum. Şimdi bana sorular sor diyorum. Sonra o bana soruyor. Sonra ben cevaplıyorum. Sonra bir şey diyor. Sonra ben bir daha cevaplıyorum falan. ChatGPT ile böyle sohbet ediyoruz. Her gün en az beş dakika İngilizce konuşma pratiği yapmak da hedeflerimin arasında. Ve Fransızca öğrenmek. Fransızca öğrenmek gibi <laughs> hedef. Fransızca çalışmak. Neredeyse bir yıldır Duolingo'dan Fransızca çalışıyorum. YouTube'da kendime bir tane oynatma listesi buldum ve o oynatma listesini bitirme hedefi koyuyorum kendime. altmış videoluk falan bir seri. Bu ay o seriyi bitireceğim. Videolar da kısa kısa zaten kolaylıkla bitirebileceğimi düşünüyorum. Udemy'den online kurs aldım Excel öğrenmek için. Excel kullanmayı bilmiyorum arkadaşlar. E, ama bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. O yüzden Excel'den aldığım o eğitimi de bu ay bitireceğim. Bunu da hedeflerimin arasına koydum. Siz de kendinizi geliştirmek istediğiniz bir alan belirleyip o alanda YouTube'dan video olabilir ya da yine Udemy'den olabilir. Hem de sertifikalı falan olsun istiyorsanız. Şu anda da zaten sanıyorum ki Black Friday indirimleri falan var. Onlardan da yararlanabilirsiniz. Reklam yoktur. Ve temiz içerikli beslenmek. Şöyle ki ya zaten çok abur cubur yiyeyim, çok tatlı, şeker bilmem ne falan. Öyle bir insan değilim ama biraz daha şey olarak dikkat etmek istiyorum. Hani meyve, sebze yemek, kendime salata yapmak, hani akşam yemeklerinde şeyde olsun. Özellikle yani meyve ve sebze yemeği arttırmayı planlıyorum ki geçen gittim manavdan alışverişimi yaptım. Dolabı doldurdum yani bir sürü şey aldım. Ananas aldım. Avokadoyu evden getirdim bu arada. Annem ucuz bulup bir sürü avokado almış ve valizime attım ve Ankara'ya getirdim avokadoları. Avokadom da var. E, avokado zaten çok seviyorum. Onu böyle peynirle, labneyle karıştırıp ekmeği sürüp üstüne yumurta falan güzel oluyor. Favori kahvaltılarımdan biri. Neyse yani temiz içerikli beslenmeye özen göstereceğim. Bir film izleme hedefi koydum. Çok film izleyen biri değilim. Genellikle daha çok dizi izliyorum ve film kültürüm çok yok. Hani bu konuda da kendimi geliştirmek <laughs> mi diyeyim, genel kültür açısından. E, haftada bir, ya genel kültür dediğim gidip şimdi yeni çıkmış filmi falan izleyeceğim. Ama ben böyle bir hedef koymayı seçtim.
Ne, ne güzel bir hedef. Eğlenceli yani. Ee, gua sha taşıyla yüzüme masaj yapmak. Ee, bunu da haftada beş gün gibi bir hedef koydum. Çünkü takip ettiğim bu yüz yogası koçları falan, onlardan öğrendiğim kadarıyla bu yüz kaslarını da dinlendirmek gerekiyormuş. Çünkü hani mesela haftada yedi gün sana spora git, spor yap kimse demiyor. Vücuduna zarar veriyor. Çünkü vücudunda dinlenmesi lazım gelişmesi için. Ondan dolayı haftada yedi gün değil de haftada beş gün, yani dört gün beş gün gua sha taşıyla yüzüme masaj yapma hedefi de koydum. Evet, bu kadardı. Umarım yeni yıla çok güzel bir şekilde gireriz. Siz de kendi hedeflerinizi benimle yorumda paylaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. O arkadaşım geliyor. O yüzden çok çok kapatıyorum. Bay bay.